Asıl Twitter'da benim şanım yürür <laughs> gaylerle beraber.
Hey, götümüz başımız ayrı.
Başımız ayrı oynuyor.
Oğlum sen gay taklidi yapsın oğlum. Harbi yayının izley ge- gaylere hitap ederiz, izleyici kazanırız.
Ya amına koyayım. Ben niye yapıyorum? Burak'a falan yaptırım.
He?
Amına koyayım ben hafta başı... Neyse bunu söylemeyeyim, ayıp olur şimdi.
Ama hafta başı gay oluyorsun işte.
Yok da hani. Bakir olanlardan iste bunu. Ben bakir değilim.
Hayda.
Amına koyayım şimdi diyecek. E, Burak'a Burak'a yakışır. Burak bazen azıyor amına koyayım kendi kendine.
İyi.
Burak'ım diyorsun, çocuğun hoşuna gidiyor.
Brown brown.
Ben Burak'ım kanka.
Amına koyayım Burak'la az bir şeyler içtik işte, e, meyveli soda falan diyor ki kanka götümden sik amına koyayım.
Meyveli su. <laughs> Kötü ben.
E,
Kemikli oc.
amına koyayım. Baba Piro. E, Y S O G S.
Düşer aklıma bomboş gidişlerimde.
Sikeceğim karbiyomundan. Ee, Aa biz.
Kar biyomuna mı yerleşsek ya?
Lan oğlum karbiyom bizim server'ın ilk yeri amına koyayım.
Evet de ben seviyorum oğlum kar biyomunu.
Senin kafatasını sikeyim.
Güzel öyle ladinli madinli böyle. Bu yapıyor sıkılı çıktı. Zınk. Zınk.
Benim iki tane kadın takipçim var bu arada.
Harbi mi?
Ama yani bilmiyorum takipten <laughs> siktir git.
Takipçimiz kanka.
<laughs> Orospu.
Ne var?
Ne diyeceğim? Ama ikisi de takipten çıkmış olabilir. Hiç aktif değiller.
Ha o Valo'daki kız.
Hem o var. Diğeri bir tane daha var.
Kanka o ç- çıkmamıştır o. Kendi isteğiyle takibe girdi zaten.
Ama yani ne bileyim.
Bence o hayatında kike girmiyordur yani. Sen söyledin mi haber olmuştu. Ancak Valo'da denk gelirsen.
Hayır! Heh,
Ne kadar çok demir var amına kodumun madeninde.
Bence bana şey naz yapıyor. Cilve yapıyor bana.
Az az bitmiyor. Aynen kanka. Senin kamerayı gördü. Uf, ne kadar seksi bir çocuk dedi tabii. Cilve yapıyor şu an. Ben olsam yapardım yani.
Ama en büyük en büyük korkum şu karların altından böyle madene düşmek.
Değil mi? Vardın da oraya sen düştüğünde.
Aynen vardım da, da- damarına basma dedim.
Ne alaka?
Dönmek yok asla <laughs> dedim. Sen lafını asla deme asla.
Bence öyle. Ezosis haklı.
Çocuğu. Çocuğu.
Çocuğu.
<laughs> Emir iyi yapıyor.
O şeyi bilmeyen lütfen yayından siktir olsun gitsin. Kalitesiz mizahlı insanlarla işimiz olmaz bizim.
Abi ben bayağı iyi yapıyorum. Neyi?
Çocuğu. Siktir git Ezosis. Bu, bunu bilmeyen siktirsin gitsin yani.
Siktir git ev. Siktir git evlat.
Hiç mi hayatında hiç mi telefona bakmadın? Furkan'ın götünde patlasın bu Creeper.
Benim götüm yok oğlum.
Bir tane elmas buldum. Başka elmas da çıkmadı. Vay amına. üç stack demirim var. altı tane elmas çıktı sadece.
Oğlum ben madenden çıktım. Geziniyorum amına koyayım.
Gezin. Sen başka sik yapma zaten.
Amına koyayım lan, maden arıyorum birader maden. Pardon chat. Maden arıyorum.
Ee, Birisi Enderman'e vurdu. Yok kendi kendine vurdu.
Ne?
Kendi kendine hasar yemiş gerizekalı.
O ne demek?
Dikitler var burada üstüne düşmüş ama.
Of.
Salak.
Keşke ben düşseydim onun yerine.
Iy. Biraz daha gay şakası yapma midem bulanıyor.
<laughs> Mike Tyson'la Jake Paul öpüşüp barışıyor.
Ya siktir git ya. Of.
<laughs> Chat size de göstereyim ya.
Gay,
Çok
gay uç ya.
Mike Tyson'la Jake Paul öpüşüp barışıyorlar aga.
Aynen. Kesinlikle öpüşüp barışıyorlar.
Ananı sikeyim. Instagram hesabım banlanmıştı. Videolar Oğuz'da kaldı.
Sen kime ne yazdın ya? Valla çok merak ettim.
Oğlum birine yazdım işte banlanmışım birader ne yapayım amına.
Oto odasını mı buldun? Ezosis T P'leniyorum sana dur.
Amına koyayım, adam şeyi bulmuş, portal odasını. Amına koyayım.
Bence hile Ezoş. Ezos'u banlıyor.
Lan harbi bulmuş.
Tamam, Nether'a gitmemiz...
Al.
Oğlum ben maden bulamıyorum.
Ölür.
Banlamam, taşak geçiyormuş.
Anlama anlama.
Aynen maden.
Bakayım.
Şuraya kazdım mesela, bir ender sandığı çıksa.
Ana.
Ah orospu çocuğu ah.
Hadi gel lootlayalım burayı amına.
Ne, şaka mı? Neden bu kadar ciddisin? Bak bir vurum bir yokum. Sıradaki numaram için seni yok edeceğim.
Şer aklıma bomboş iş. Furkan götünü sikeyim. Ta şarkı ağzıma dolandı ya.
Of. Şaka geldi lan. Ananı sikeyim. Şaka geldi. Aleykümselam. Oğlum daha demin şaka R P'si yaptım lan. Allah çarpsın.
Çağırdın adamı, çağırdın.
Allah çarpsın adamı çağırdım amına koyayım. Şaka geldi lan. Oha. Çok şaşkın. Allah çarpsın evrene Şako'nun mesajını verdim amına koyayım. Şako kanka sunucuya gelebilirsin kral. Bak bir vurup bir yokum. Alemin soytarısı.
Miran sana sesleniyorum.
Efendim. Oğlum kaydı aldım. Al oğlum, paylaşabilirsin istediğini.
Belli bir para karşılığı.
<laughs> Nerede? Ee, Da adamsın Şako. Ne oluyor? İnanamıyorum chat. What the What the fuck? What the fuck? Oh, N I X P's.
What the hell, oh my mom.
Oh my god, no way yeah.
Abi maden bulamıyorum ben.
Ben şu an şeydeyim, kütüphanedeyim. O şeyin kütüphanesi.
Emre Reis gibi reis geçireceğim şimdi. Eşek buldum. Oh yeah.
Buldum. Furkan kirli şeylerini ortaya çıkartıyor.
Abi benim skinde seninkiyle aynı. Adamsın. De amına koyayım. Bağırma amına. Bağırma amına. Oğlum beni niye buraya çektin oğlum? Çekme oğlum beni.
Ezosis neredesin çocuğum?
Ee, bekle atam. Oğlum Ezo işi ne yaptın amına koyayım?
üç üç yetkili var kanka. Ve beni unutuyor herkes ama.
Ya amına koyayım ya. Kanka beni niye T P'ledin lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Bura nere amına? Ha, okey.
Al Ezosis. Senin sayende kütüphanenin içinden geçtim amına koyayım.
Amına koyayım ya. Ben o kadar yol gitmiştim. Ya, neyse gideceğim. Tam beni t- gereksiz T P'leme Emir bak. Ben şu an hem yay- yayıncıyım hem de oyuncuyum şu an. Beni admin olarak görme çok. Hayır oğlum maden istedim de yani çekmene gerek yok yani ben bulayım onu. Onu demek istiyorum. Yoksa hani yayının şey iz- seyir zevki kalmaz. Amına koyayım daha demin geldiğim yerlere bir daha geliyorum. Sikeceğim ya.
Ezosis. Kaz bunları kaz.
Susadım amına koyayım.
Ben de susadım. Kaz bunları. Al sana kitap vereyim. Bir bende çok var. Bak bunlar bunlar önemli şey.
Neden bu kadar ciddisin? Sıradaki numaram için seni yok edeceğim.
Altın. Tamam Furkan bir sus ya.
Oğlum adam chatten yazıyor.
Şaka hissettim amına koyayım kendimi. Rahatsız oldum ya.
Sol sağ, sol sağ.
Amına korum seni zombi.
Oğlum bak sen chat'e yazarken yaptım. Bak fark ettin mi onu? Bak chat'e yazarken sana bu ses geldi bile. Abi tam bir şokayım amına koyayım. İnsan psikolojisini anlıyorum amına koyayım.
Ezosis burada bir tane daha kütüphane olacak. Buldun mu orayı? İki tane bu en şeylerinde iki tane kütüphane olmuyor muydu?
Ölüyordum sandım yar. Üzerine alındım ya. Bana ne bana ne.
Ha, iyi tamam.
Abi güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Şaka P P P P ananı sikeyim.
El alemin izleyicisi kız kitlesi olur. Amına koyayım bize şako şey geliyor. O T P geliyor.
Ben gayet memnunum kitlemden. <laughs> O sana diyor kanka. <laughs> Why? So serious?
Şako deyince aklıma senin aramdaki şako şeyin geliyor. Moralim bozuluyor.
Malphite Blaze'im mi? Böyle Malphite çekmiştim ya.
Yok kanka bok gibi oynadığın zamanlar aklıma.
Dedi git orospu. Hayatında öyle şaka oyunu iyi bir şaka oynayışı görmemişsindir.
Ya <laughs> bir siktir git ya.
<laughs>
Övünüyor bir de şakoyla kafayı çarpıyor. Furkan,
Ha.
sende neler var? Yerleşek mi bir yere?
İki tane elmas, üç stek ekmek.
Üstek ekmek ne? Ne yaptın amına koyayım ya?
<laughs>
Şako, kit başlangıç yaz. Söylesene şunu. Kit başlangıç yaz.
Yaz amına koyayım chatten.
Yok kanka sen. Seni duyuyor amına.
Adam adam kapatıyor olabilir. Ne nereden biliyor?
Ben yüzeye çıkıyorum Furkan. Bende bir ton şey var. Ya elmasım yok da.
Tamam oğlum ben maden arıyorum. Demir yok amına bende.
Bende demir çok var. Elmas kazanıyor. Bir ton bak kitabım var. Büyülü kitaplarım falan da var. Oğlum T P yok yok oğlum. Biz de T P atmasını biliyoruz yapma.
T P yok. T P isteği atmak var.
Ben bir Ezoz'e T P attım. O da gerçekten buldu mu diye. Biraz sömürdüm sonra orayı. Emirhan sen yaz slash T P Furkan diye. İsterse gelir ama. Direkt T P'leme yani insanları sonra.
Enderman neden bu kadar ciddi aga ya? Orospu çocuğu neden bu kadar ciddi? Neden bu kadar ciddisin?
Götten girdi Furkan'ın.
Orospu çocuğu.
Gibi var bir çift Enderman. Aga T P isteği at. Heh. Oğlum Şoko direkt oyunu çözdü lan, helal olsun valla. Millet diyor abi nasıl T P alıyor?
Kitabı kaça mı satıyorum? Kanka iki stek kitabı sana beş elmasa veririm.
İki steak.
İki stek.
Et yani.
Kitaptan bahsediyor.
Lan iki steak. İnce espri var orada.
Bir elmasa mı? on tane. İki elmas olsun.
Amına koyayım, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu?
E, ayağımız alışsın sana, anladın mı?
Oğlum boğulacağım.
İki tanesine ihtiyacım var o yüzden.
Bak.
<laughs> Bir elmasın. Tamam hadi amına koyayım. Sana bir elmas olsun ya. Yüzeyde misin sen Emirhan? Ha bana T P isteği atsana.
Orospu çocuğu. Abi şoko sesi yaparken kelimeni uz- uzatarak yap. Kanka yo. Bakarız.
Ha, doğru ya amına.
İki şoko beraber mekan arıyoruz.
İki şako bir araya geldi.
Ya ne alaka?
Belki de bu kadar sevmem. İyi kötü olsun yetiyor. Kalp işi biliyorum bilmem hani. İclep sıfır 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 bir. <laughs>
Level C beş baba kıyıya açıldı. Konuşma Oğuz hem de asılsız.
Amına koyayım korktum lan.
Ne alaka amına koyayım?
Amına korum senin gibi.
Yılan. Korktun mu?
Hadi.
Korkmadın mı?
Hadi hadi benden sıra hadi hadi. Demirlerini çaldım ama ona göre.
Benim yerim senin. Ey.
Şimdi işin <clears throat> işin şi- rengi şimdi değişti hocam.
Furkan.
Ben
Bulamadım mı hala maden?
ay Allah çarpsın bulamadım. Yayından da bakabilirsin.
Bütünün ne kadar şanssız bir orospusun sen ya.
Sen elmas kazmanın rengi ne kanka, bana onu söylesene.
Elmas kazmanın rengi mor kanka. Ben bir tane daha maden buldum amına.
Gay.
Yüzeye çıktım, bir tane daha maden buldum. Cünüp sensin Furkan.
Allah çarpsın cünüp dedin, elimde otuz bir tane blok vardı.
İşte cünüplüğün buradan belli oluyor, anladın. Ben ne yapsam ya bir yere
Saygı duyarsan sen bizdensin, benim yerim senin. Oh, köy buldum. Ladin köyü, Ladin köyü. Ananı sikim chat.
Ladin mü? T P isteği at. E ben atayım dur.
Ya kabul etmeyeceğim onu. La- Yağmalayacağım önce.
Götünü var ya. Var ya öyle bir girerim ki.
Saygı duyarsan sen bizdensin, benim benim yerim senin.
Kabul et, kabul et. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Şaka olmuş bir de orospu çocuğu. Nefret ediyorum senden buraya.
Ne alaka bunu?
Buraya yerleşek mi şimdilik? Furkan.
Ben burada, benim evim burası. Ben bu çadırı sahiplendim.
Boş yapma da etrafı biraz temizleyek.
Ahır var, ahır var. Oh yeah.